Günaydın sevgili ikizler. Üzerinde çalıştığınız işlerle ilgili yabancı kaynaklardan bilgi toplayabilir, görüşmeler yapabilirsiniz. İşinizle bağlantılı bazı eğitimler ve yabancı dil kurslarıyla ilgili arzu ettiğiniz şartlar oluşmaya başlayabilir. Girişimde bulunabilirsiniz. Bugün 1 Kasım 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah 8:23'te Satürn'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah ve öğle saatlerinde sosyal ve toplumsal kavramlar, görev ve sorumluluklar ön planda olabilir. Ancak Ay boşlukta olacağı için belirsiz ve dağınık enerjiler sonuç almamızı zorlaştırabilir. Bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız mümkün. Terazi burcundaki Merkür ve Aslan burcundaki Jüpiter arasındaki ahenkli görünüm özel ve sosyal ilişkilerimizde yardımcı olabilir. Sanat, estetik, yazılı ve sözlü iletişimlerde başarılı olabiliriz. Seyahat ve eğitim fırsatları karşımıza çıkabilir. Akşam 18.38'den itibaren Ay Balık burcuna geçecek. Duygusal enerjiler yoğunlaşırken sezgilerimiz de güçlenmeye başlayabilir. Uyku ihtiyacı artabileceği gibi çok özel rüyalar görmemiz de mümkün.